Kuşçu kardeşlerden herkese selamlar dostlarım. Bugün sizlerle birlikte muhabbet kuşum çiftleşmiyor konusuna değineceğiz. Arkadaşlar bakın, şu gördüğünüz çifti ben yaklaşık 5-6 aydır bekledim ve <clears throat> geçen hafta yumurtladı. Yani ilk kuluçkası. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Bir kere erkeğin ceresinin rengi şu şekilde lacivert olması gerekiyor. Dişiyi de birazdan göstereceğim. Yuvalıkta şu anda. Dişinin de birazdan göstereceğim gibi dışarıya doğru böyle çıkıntı almış bir vaziyette cere rengi olması lazım. Kahverenginin biraz daha koyusu. Ayrıca arkadaşlar kuşunuzda E vitamini yoksa bir önceki videomda vitamini göstermiştim. Karışık vitamin var. A, B, A, C, E, D vitamini var karışık. Ondan almanızı tavsiye ederim. Kızıştırıcı çok fazla koymadan arkadaşlar şu şekilde yemliğe karıştırın. Gördüğünüz gibi Nijer tohumu diye geçiyor. Bu pet shoplardan alabilirsiniz. Bunlardan akıllı yemlik varsa ya da normal yemliğe hiç fark etmez. Karıştırın arkadaşlar. Çok fazla olmayacak şekilde. Çok fazla olursa hayvan tüye girer bu sefer. Bazılarında yağlanma bile yapabiliyor. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Eğer dişi kuş kuyruk kaldırmıyorsa erkek ne kadar çiftleşmek istese de istesin olmaz arkadaşlar. O yüzden dişinin kuyruk kaldırması gerekiyor. Baktınız eşe attınız, birkaç gün beklediniz, kaşıyorlar birbirlerini, yem kusuyorlar. Birbirlerinden ayrılmıyorlar. Sen ne yapıyorsun oğlum? Neyse, birbirlerinden ayrılmıyorlar, eş tutmuştur. Ama o kuş kızışmamıştır. Çünkü arkadaşlar ben bunun yanında bir tane beyaz dişi vardı. Belki ilk videomda vardır. İzleyen arkadaşlar görmüştür. Onunla çok iyi anlaşıyorlardı arkadaşlar. Hani o nereye gitse o da oraya geliyordu. Yem kusuyorlardı, kaşıyorlardı birbirlerine. Ama dişisi kuyruk kaldırmıyordu. Elimde farklı bir dişi vardı. Onu deneyeyim dedim. Atar atmaz kuyruk kaldırdı dişisi. Bakın atar atmaz. Hani kafesin içine attım erkeğin yanına, direkt kuyruk kaldırdı. Yani o derece kızışmış. Elinizde eğer böyle kızışmış kuşlar varsa, kızgınlık yumurtası atıyorsa bu çiftleşmek istiyor anlamına geliyordur arkadaşlar. Şimdi size yumurtayı göstereceğim. Bakın. Dişinin cere rengi böyle olması lazım.
Şöyle yavaştan açalım. Arkadaşlar bak dün değil ondan önceki gün 4 taneydi, 5 olmuş yumurta sayımız. Bu da son yumurta zaten büyük ihtimalle. Çünkü dişi de hiçbir şekilde sırtında mırtında şişlik kalmadı. Daha fazla rahatsız etmeyelim onu. Cere renginde gördünüz zaten. Çok fazla gösteremedim. Hemen yuvalığa gitmek istedi. Benim burada bir yeni çiftim var arkadaşlar. Mesela ben bundan daha verim alamadım. Şuradaki dişi şöyle netleştireyim. Şurada kuyruğu kısa olan dişi, gagası beyaz. Yani daha bu çiftleşmek istemiyor arkadaşlar. Daha kızgınlığa bile gelmemiş bu kuş. Ama onun erkeği şu mavi olan çok fena şekilde kızışmış bir kuş. Hani tellere falan kuru yapıyor. Hani yuvalığa da girmiyor mesela bunun dişisi. Ben bunun yuvalığını da ayarladım. Ama hiçbir şekilde girmiyor. Ha bir de arkadaşlar dişi yuvalıktan talaşı döktü. Sakın ha sakın tekrardan talaş koymayın. Bu hatayı yapanlar var. Ben de yapmıştım zamanında. Kuşu yuvalıktan soğutuyorsunuz. Yapmayın. Bırakın kendi. Biraz önce de gördüğünüz zaten diğer çiftin yuvalığını. Hiçbir şey yok. Talaş malaş hiçbir şey yok. Kendisi attı çünkü onlara. Kenarlarına atmış, altına atmış, kafesin içine atmış. Hani beğenmemiş, kendi yaptı yani yuvayı arkadaşlar. Hani yumurta kırılacak korkusu olmasın, o kırmaz. Bende de öyle korkular vardı ama bir de arkadaşlar kafesin altına çok şey yapmayın. İlk kuluçkası olduğu için fazla rahatsız etmek istemiyorum. O yüzden ellemiyorum. Arkadaşlar bu şekilde. Hani dediğim gibi yani dişi kuyruk kaldırmıyorsa o çiftleşme hiçbir zaman gerçekleşmez. Yani erkeğin cere rengisi de bak mesela görüyorsunuz değil mi? Bildiğin lacivert. Bu şekilde olması gerekiyor. Sürekli kur yapar. Ama ne kadar kuru yaparsa yapsın dişi kuyruk kaldırmazsa o iş olmuyor arkadaşlar. Hani ben çok denedim. Mesela şunun kaçtı? 4-5 tane elinden dişi geçti. Hiçbiriyle olmadı. En son bu attığım mı oldu işte. Hatta yumurta varken bile çiftleşmek istiyor bu daha. Bu gördüğünüz. Mesela ben bunlara kızıştırıcı atmıyorum. Gerek duymuyorum çünkü kızışmış kuşlar ikisi de zaten. Bunun dişisini kızıştırmak için mecbur buna döküyorum kızıştırıcı. Çok fazla dökmeyin dediğim gibi. Çok fazla dökerseniz yağlanma olur, kuşta tüy olur.
Arkadaşlar sormak istediğiniz soru varsa yorumlara yazabilirsiniz. Aklınıza takılan böyle içerikli videolar çekmemi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Bakın çıktı hemen. Arkadaşlar gaga rengisini görüyor musunuz? Şu an şey yapamıyorum ama. Bu şekilde. Yani arkadaşlar dediğim gibi yani aklınıza takılan soru varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ha bir de vitamini nasıl koyacağız derseniz ilk videomda da dediğim gibi büyük suluk kullanıyorsanız yarım su doldurun bu şekilde. Hani benim yaptığım gibi mesela bunda da aynı. Suyu yarım doldurun, 6 damla atın vitamini. Fazlasını atmayın. 6 damla yeterli oluyor. Hani bu vitaminlerin de çok etkisini gördüm. Mesela bu B vitamini var arkadaşlar. Tüye çok iyi geliyor kuşta. Eğer tüyü döneminde hani kızıştırıcı verdiğinizden dolayı tüye girdiyse B vitamini vermeniz gerekli yani. Hastalıklı hayvan hiçbir zaman çiftleşmez arkadaşlar. Hani eğer atıyorum erkek hasta hiçbir zaman çiftleşmez, dişi hasta hiç fark etmez. İkisinden biri hasta olsa bile asla çiftleşmezler arkadaşlar. Tüyü de olsun, yağlanma olsun, mantar olsun hiçbir şekilde çiftleşmiyorlar. O yüzden öncelikle bunların sağlığı için vitaminlerini eksiksiz yapmanız gerekiyor. Bak çıktı hemen kalsiyum, gaga taşı. Bakın arkadaşlar oradaki gaga taşı şunun gibiydi. Bitirdiler onu. Birazdan bir tane daha yeni takacağım oraya. Yani bu şekilde arkadaşlar. Videomuz bu kadar da. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalıma abone olup videolarımı da beğenmeyi unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.